Bugün yeni bir teknoloji gündemiyle sizlerleyim sevgili dostlar. Hepimizin yakından birkaç gün önce duyduğu DeepSeek. Nedir bu DeepSeek? Nereden geldi? R1 modeli nedir? Rakiplerine göre avantajları nerede? Fiyat performans açısından gerçekten başarılı mı? Bunları detaylıca konuşacağız dostlar. Öncelikle şunu belirtmeliyim ki DeepSeek Çin merkezli geliştirilen bir yapay zeka modeli. Dolayısıyla kullanıcılara açıldı. Kullanıcılara zaten daha önceden açıktı. İrili ufaklı burada testler yapabiliyorduk ama R1 modeliyle birlikte artık bizlere sunulmuş durumda ve sitesine girip herhangi bir üyelik oluşturduktan sonra bu yapay zeka modelini kullanabiliyoruz. Tabii ben bununla alakalı daha detaylı bir videoda çekeceğim. OpenAI ile yani ChatGPT ile karşılaştıracağız, Grok'la karşılaştıracağız, Gemini ile karşılaştıracağız. Bakalım DeepSeek rakiplerinden gerçekten ileride mi? Özellikle fiyat performans açısından 5-6 milyon dolara bu yapay zeka modelini yaptıklarını söylüyorlar. Yani R1 modeli 5-6 milyon dolarlık bir bütçeyle geliştirdiklerini söylüyorlar ve ChatGPT 4o'dan daha geniş düşünme yetisine sahip olduğu da söyleniyor tabii ama an itibariyle DeepSeek'in sitesine girip kaydolmaya çalıştığımda bir saldırı olduğunu ve saldırıdan ötürü mail doğrulamanın çalışmadığını direkt ekrana belirttiler. Dolayısıyla herhangi bir kayıt oluşturamıyorum. Kayıt oluşturma ekranına giriyorum fakat orada bir kod aşaması var. Kod aşamasına mailime kod gönder dediğimde maalesef kod bir türlü gelmiyor. DeepSeek ekibi bunu da ufak bir pop-up şeklinde bir saldırı olduğunu, dolayısıyla yeni kayıtlarda sorun yaşanabileceğini belirttiğini söyleyebilirim. Az önce 6 milyonluk bütçesiyle rakiplerine yakın, hatta yer yer rakiplerinden daha iyi performans verdiğini söylemiştim. ChatGPT'ye ve diğer rakiplerine baktığımızda yüz milyonlarca değer yatırım yapılan, yüz milyonlarca değer para harcanıp geliştirilen işte ChatGPT 4o'dur, O Mini'dir, işte O1 Mini'dir. Diğer yapay zeka modelleriyle karşılaştırdığında inanılmaz bir fiyat dengesi var. Tabii ki bu durumda piyasada büyük bir yankı uyandırdı. Hatta bununla birlikte biliyorsunuz, sizler de yakından duymuşsunuzdur. Nvidia tarafında bir günde %17 değer kaybına hisseleri uğradı. Dolayısıyla burada baktığımızda da 600 milyar dolara yakın bir değer kaybından söz ediyoruz ki Nvidia tarihinde en büyük, yani gündelik anlamda en büyük hisse kaybı olmuş oldu. DeepSeek'in bomba gibi düşmesi tabii ki piyasayı salladı. OpenAI CEO'su Sam tarafından yapılan açıklamalar var. İşte diyor ki yani evet, Çin güzel bir model yapmış. Özellikle bu fiyata yapması gerçekten başarılı. Böyle olması daha iyi. Sektöre rekabet getirir, ortamı kızıştırır gibi bir açıklamada bulundu. Onların verdiğinin aynısını, hatta yer yer daha iyisini 6 milyon dolara sundum arkadaş dedi ve baktı millet kullandı çatır çatır, gerçekten bu fiyata yapılabileceğini herkes gördü ve yapay zeka tarafında şunlar oluştu. Yani şu soru işaretleri oluştu. Bu kadar uygun maliyetli ise bu kartlar, bu yapılan yatırımlar, bu fiyatlar neden bu kadar yüksek?
Bunlar işte özellikle Amerika tarafında biz kandırılıyor muyuz algısı yaratıldı. Dolayısıyla Çin tarafındaki bu atılım herkeste bir böyle şimşekleri çaktırdı. Daha detaylı araştırmaya, madem uygun fiyatlıya yapılabiliyordu, işte bu kadar yatırımlar, bu kadar paralar neden harcandı sorusunu da akıllara getiriyor. Özellikle Amerikan vatandaşları bu durumu sorgular hale gelmiş durumda. Özellikle R1 modeli OpenAI ve diğer büyük yapay zeka modellerinin tahtını sallamış durumda. R1 sadece OpenAI'nin 200 milyon dolarlık ChatGPT 4o Turbo modelini değil, aynı zamanda Claude, Gemini ve diğer önde gelen modellerin de performans açısından geride bırakıyor. Anahtar ölçütlerde birinci gelmesinin yanı sıra birçok kullanıcının deneyim testi olarak adlandırdığı kriterlerde de başarı göstermiş. Özellikle DeepSeek teknoloji sektörüne, yapay zeka sektörüne oturmuş durumda. Bütün gözleri, bütün dikkatleri üzerine güzel bir şekilde çekti. Aynı zamanda globaldeki haberlere de göz attığımda Wall Street'te de DeepSeek'in bu şekilde gelmesi büyük bir panik ortamı yaratmış durumda. DeepSeek R1 modeliyle beraber ben gümbür gümbür geliyorum dedi. Özellikle Amerika'nın bu kadar yaptırımına rağmen adamlar yapay zekada 6 milyon dolara harika bir iş çıkarmış. ChatGPT'yi, diğer firmaları, Gemini'yi silip süpürmüş. Özellikle matematiksel işlemlerde de başarısının harika olduğunu söylüyorlar. Zaten şu erişim engeli, yani şu üyelik işleminin sorunu kalkar kalkmaz ben de güzel bir tekrar video çekeceğim. Özellikle ChatGPT ile karşılaştıracağım. Bakalım DeepSeek gerçekten OpenAI'dan daha mı hızlı? Vermiş olduğu fiyat performans açısından faydaları neler? Bunu da ince ince detaylıca sizlerle paylaşacağım sevgili dostlar. Bu tarz teknoloji gündemlerine sık sık kanalda yer vermeye çalışacağım. Kanala abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı da unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.